Bu videoda ilk kez yetiştirmiş olduğumuz Ross üç yüz sekizlerle ilgili tecrübelerimizi aktarmaya çalışacağım. Videonun içeriğinde ne kadar süre baktığımız, ne kadar yem tükettiğimiz ve ne kadar et elde ettiğimizle ilgili detayları görebileceksiniz.
Evet, yemlik ve suluk işlemlerimiz tamam. Yani suluk bekledik siparişleri.
Bu çalışmamız iki bin yirmi bir yılına ait. Elimizde bulunan videolar ve fotoğraflardan bir video çıkarmaya çalıştık. iki bin yirmi iki yılında yapacağımız ikinci yetiştirme çalışmasında daha iyi bir video çıkarmaya çalışacağım.
on bir Temmuz iki bin yirmi bir Ross üç yüzleri kesim zamanı geldi. Yani bizim için uygun zaman bu. Net bir zaman aralığı tutmadım ama onu hesaplayıp söylemeye çalışacağım. Ross üç yüz sekizi ilk kez beslemiş olduk. Tabi bazılarını kaybettik. Bu detayları da paylaşmaya çalışacağım. Şu an dokuz adet var. Daha iri duranları horoz. Biraz daha onlardan küçük duranlar ise tavuk. Gel bakalım.
Ama kıyamıyorum. Ben üzülüyorum.
Bu hayvanlar oldukça uysal. Tabi bir taraftan da çok narin. Çabuk hasta oluyorlar. Soğuktan çabuk etkileniyorlar. Aynı şekilde sıcağı da istemiyorlar. Tabi biz bunları, e, yaşayarak öğrenmiş olduk.
Arka tarafta da tindet tavuklarımız var. İkisi bir arada kalması mümkün değil. Tavuklar bunlara saldırıyor. Bu şekilde kümesi ikiye bölerek bakmış oldum. Ve artık kesimden sonra şu kapıyı açarak kümesi tindetlere bırakacağız. Kesme ve yolma işlemlerine devam ediyoruz. Şu an beş adet kaldı. Şu şekilde kümesimizin önünde bir gezinti açık alan da vardı. Burayı açtıktan sonra bu kapıyı hayvanların buradan çıkmasını sağlıyordum. Burada epey geniş bir alan var gezinti alanı olarak.